Maalesef iki bin yirmi dört seçimlerinde, yerel seçimlerde istediğimiz başarıyı gösteremediğimiz, istediğimiz irtifayı yakalayamadığımız şehirlerimizin hali perişanlık şeklinde ortada. Bakın Ankara'da sudan bahsetmeye başladık. Vizyon projelerden, marka şehirlerden, küresel çapta ilgi uyandıracak gelişmeleri çok çok ötesinde. Bakın adeta yetmişli yılların, seksenli yılların Türkiye'siyle Ankara'mızda karşı karşıyayız. Bunu üzülerek görüyoruz. Bakın AK Parti teşkilatçılığının hizmet anlayışının esası milletimize en iyisini ulaştırmakta mücadele etmektir. Ama bugün Ankara'da gördüğümüz adeta lime lime dökülen bir yerel yönetim anlayışıdır. Eğer gecenin geç saatinde su bulmak için insanlar bir perişanlık içerisindeyse bu mutlaka ama mutlaka bizim not etmemiz gereken bir durum. Yine aynı şekilde İstanbul'da olup bitenlere bakıyorsunuz. Çok acımasız bir yolsuzluk şebekesinin İstanbul'un dört yanını sarmaya çalıştığını görüyoruz. Bir de bakın burada son dönemde mahkemeye intikal eden konularla ilgili tabii her birinize sokakta soruluyor, gündemimizde yer alıyor. Bu vesileyle Karabük'ten bir kez daha bu konudaki fikirlerimizi de ayrıca ifade etmek isteriz. Bakın bu yolsuzluk soruşturmaları ile ilgili olarak şikayet edenler, mahkemeye meseleyi taşıyanlar Cumhuriyet Halk Partili. Bilgileri, belgeleri mahkemeye ulaştıranlar Cumhuriyet Halk Partili. İtirafçı olup üzülerek ben bu yolsuzluk şebekesinin parçası oldum diyenler yine Cumhuriyet Halk Partili. Suçlananlar bakıyorsunuz yine Cumhuriyet Halk Partili. AK Parti bunun neresinde? Hiçbir yerinde. Ama Sayın Genel Başkanları Özgür Özel kalkıyor, bir gün davanın savcısı oluyor, bir gün avukatı oluyor. Böyle siyaset olmaz. Böyle hukuk devleti olmaz. Böyle sağlıklı bir toplumsal düzen olmaz. Yani şikayet edenlerin C H P'li, bilgi ve belgeleri mahkemeye sunanların C H P'li, itirafçı olanların C H P'li, suçlananların C H P'li olduğu bir yerde mahkeme bunları araştırmayacak da ne yapacak?